Up, up, never go down. 내가 딱 어울리는 건 crown. 멈추는 법을 몰라. 더 거친 게임을 당당한.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. İyi yolladı. Alvarez uzun oynadı. Uzaklardan deniyor. Sıra dışı bir müdahale.
Beckham çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Sneijder top ağlarda, müthiş bir gol.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı
David Villa ve top boşta kalıyor.
işini garantiye almayı tercih etti. Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Barcelona karşı hücum fırsatı arıyor. Beckenbauer topu uzaklaştırıyor. Stoichkov. Heung-min Son kaleyi görüp şansını deniyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Orta geldi. Ani bir kontratak şansı. Ve pasa müdahale geldi. Stoichkov geçmeyi başardı. Tehlikeli bir vuruş. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Taç atışı izleyeceğiz. Uzaklardan deniyor. Barcelona için kontratak fırsatı. İyi yolu direkten döndü. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kale bir kez daha direkten döndü. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
Kaleci topu rakibe hediye etti. İyi yolladı. Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Güçlü ve isabetli bir vuruş. Şahane bir gol izledik.
Etkileyici bir şut izledik. Güçle kontrolü dengelemek zordur ama o zoru başardı.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Pas yerini bulamadı. Araya girdi. Güzel hamle. Topla güzel ilerliyor. Roberto Carlos günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Güzel yakaladı. Uzaklardan deniyor. Çok sert vurdu.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Sert bir çekişme. İleriyi gördü. Messi. Evet, düdük geldi. Karar faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Farkı açmak için önemli bir şans. Mesafe ve açı güzel görünüyor. Messi! Topa doğru yarış başladı adeta. Dembele savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Top boşta kaldı. Tehlikeli bir pas. Koşan arkadaşına doğru topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Sneijder defansın arkasına güzel oynadı. Tehlikeli bir vuruş. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Alexander Arnold. Messi. Geçit vermiyorlar. İlerliyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. İşte karşı hücum için fırsat. Beckham hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de.
Uzaklardan deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Sneijder. Sneijder mücadeleyi kaybetmek, bitirmek istiyor. Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Scholes kale vuruşunu yakaladı. Messi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Aşırtıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sol kanada oynadı. Stoichkov. Stoichkov topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Kaleciden başarısız bir atış. Stoichkov vites yükseltiyor. Guti golünü attı, devamını arıyor. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Tehlikeli bir vuruş. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Stoichkov çok güzel okudu. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Tehlike şimdilik geçti. Sneijder ve müdahale geldi. Ve müdahale geliyor. Pasını verdi. Sneijder kurtulmayı başardı. Gol şansı. Olağanüstü bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Ve ikinci golünü atıyor. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Two added minutes has been indicated.
Kaleyi görüp şansını deniyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Can sıkıcı bir durum. Görünen o ki bu ilk devrenin